Ne oldu Doğacığım?
Ya anne, Giray aradı da buluşmak istiyor. Ama seni de böyle bırakmak istemiyorum.
Doğacığım ne olursun. Benim ruh halime göre davranmayın. Benim ruh halim öyle iki günde geçecek bir şey değil. Sen normale dön ki, normal hayatına devam et ki ben de normale dönebileyim.
Emin misin?
Evet, hiçbir şeyden emin olmadığım kadar. Hadi git hazırlan.
Ama bak eğer kötü olursan bana haber ver.
Ama Doğacığım sen bana böyle hasta gibi davranırsan ben daha kötü olurum.
Gel.
Sen beni merak etme. Toparlayacağız işte.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ben seni çok seviyorum. Ve sana asla ihanet etmedim.
Ben sana ettim ama. Evet, evet, evet. Hem de dün gece.
Kıvılcım.
Abi. Bana abi deme. Konuşmaya geldim. Herkesten beklerdim. Senden beklemezdim. Sana yazıklar olsun.
Ben kimseye bir şey yapmadım. Dün geceden beri hepiniz yargısız infaz yapıyorsunuz.
Oğlumun karısının peşindeymişsin. Sen ne anlatıyorsun?
Ben kimsenin peşinde değilim. Duyduğun her şey yalan.
Bana maval okuma. Sen kendini savunmaya devam edeceksin. Kız da söylediklerini söylemeye devam edecek. Konu bu kadar basit.
Abi bak dün gece saçma sapan şeyler yaşandı. Hepimiz sinirlendik, bağırdık, çağırdık, gerildik. Aradan bir gece geçti. Bak sakinleşmişsindir diye düşünüyorum ama nafile.
Benim senin gibi bir kardeşim yok. Pılını pırtını toplayıp şirketi de terk edeceksin.
Allah Allah. Sen kimi nereden kovuyorsun ya? Orası benim de şirketim.
Hakkını vereceğim. Çekip gideceksin. Benden ve çocuklarından uzak duracaksın.
Abi bak büyüğümsün ama artık yeter. Gerçekten yeter. Ya sen beni en iyi tanıyan insansın bu hayatta. Böyle bir günde benim yanımda olacağına bir de bana savaş açıyorsun ha. Üstelik şirketi de bu işe karıştırarak.
Son sözüm bu. Hakkını vereceğim.
Ben sana vereyim hakkını, sen git o zaman.
Ömer, bu böyle olmaz. Seni aile şirketimizde istemiyoruz.
Ya siz kimsiniz de beni istemiyorsunuz? Hayırdır ya? Orası benim de şirketim ya. Ben de emek verdim o şirkete.
Biz vermedik mi?
En çok ben emek verdim o şirkete. Canımı dişime taktım o şirket için. Kimi kovuyorsunuz siz ya? Sıkıyorsa kovun.
Ne diyorsun sen?
Gayet iyi duydun. Suçlular kaçar. Ben suçlu değilim. Hiçbir suçum yok benim. Buradayım, hiçbir yere gitmiyorum.
Ömer.
Vur abi vur. Dün geceden alıştın nasıl olsa. İçin rahatlayacaksa vur.
Kendine iyi avukatlar bul. Çünkü şirketteki avukatlar seni savunmayacak.